Evet, merhaba sevgili Takım Radyosu dinleyicileri, hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta neredeyiz? F1'in prestijli noktası, dar sokakların her şeyi belirlediği Monaco Grand Prix'sindeyiz. Geçişler imkansız, yükseliş zor. İşler tamamıyla pilotajla bağlı. Ve antrenman seansında gördüğümüz kadarıyla da Leclerc buralarda epey antrenman yapmış. 3 seansta da zirvedeydi. O yüzden direkt sıralama turlarıyla başlayalım. Q1'de zaten Leclerc sıralamada zirvedeydi. Q1'in ilk başlarında 1.11.229 ile Norris ve Piastri peşindeydi. Son saniyelerde başta sarı bayrak görsek de sonradan bu bayrak kırmızı bayrağa döndü. Çünkü Antonelli bariyerlere girip ön süspansiyonu kırmıştı. Ve Q1'de elenen isimler Gasly, Stroll, Colapinto, Bearman ve Bortoletto'ydu. Fakat işin bir başka boyutuna gelelim. Sosyal medya tarafı genellikle Alpine'in bu hafta çok iyi olacağını, harika bir performans göstereceğini söylemişti ki baştan yanıldılar. Ki zaten bunu yarış anında da gördük. Hamilton'ın 3 sıra grid cezası aldığını gördük. Yani aslında pek engelleme sayılmaz. Yol zaten dar. Verstappen'i engellediği için 3 sıra grid cezası almıştı. Verstappen de buna çok fazla tepki vermişti. Gelelim Q2'ye. Q2'ye geçtiğimizde ise Verstappen'in 3 sıraları zorladığını gördük. Ama tam o sırada şanssızlık Russell'ın aracı güç kaybıyla karşılaştı ve tünel yolunda kaldı. Hatta dediler ki bir açıp kapayalım. Açıp kapattılar ama yine olmadı. Bay Cumartesi sıralamaya erken veda etmiş oldu ve üstüne elendi. Ve Monaco'nun komik kısmı ise diğer pistler gibi aracı gelip götürebilecek bir vinç aracı yok maalesef. Ve Q2'de orada komik bir sahne izledik. Marshallar, yani F1 pistindeki görevli kişiler Russell aracısını taş devrinden kalma araçlar gibi ittirmeye başlamışlar. Maalesef Mercedesler Q2'de şanssızlıkla başlamış oldu. Ve yine Q2'nin ilerleyen zamanlarında Hamilton'ın sınırları zorladığını gördük. Ki zaten antrenman seansında da aracı bariyere çarpmıştı. Yani çok fazla sınırda giderli. Q2'nin sonlarına doğru McLaren'lar yine yukarıdaydı. Norris 1.10.570 ile zirvede, %11 saniye ile Leclerc arkasındaydı. Albon ise 3. sıradayken takım arkadaşı Q2'de elenmişti. Sainz orta hamur ile binde 792 gerisinde kalmıştı. Sainz, Tsunoda, Hülkenberg sürelerinden dolayı, Antonelli ise bariyere girdiği için ve Bay Cumartesi yani Russell ise güç kaybından dolayı turunu tamamlayamadıkları için elenen isimler. Tsunoda'nın bu elenmesi kafalarda şöyle bir soruyu akla getiriyor. Acaba Tsunoda Red Bull'un ikinci koltuğu için iyi bir pilot değil miydi? Yani muhtemelen VCARB'a geri dönecek. Yerine de Hadjar alacaklar. Muhtemelen de VCARB'da pilot Lindblad gelecek. F2'den gelebilir çünkü daha önce Racing Bulls aracıyla test etmişler. Gelelim Q3'e. Q3'te Ferrari ve McLaren arasında çekişmeler yaşanmaya başladı. Resmen sırayla pole değişiyordu. Ki en son Lando Norris gelip pole benim hakkım dedi ve aldı. 1.09.954 ile hem pist rekoru kırdı hem de pole pozisyonunu almış oldu. İkinci sırada Leclerc, üçüncü sırada ise Piastri var. Hamilton ise dördüncü sıradaydı fakat dediğim gibi grid cezası vardı. Gelelim yarış anına. Ama onun öncesi bu sefer seyir zevki artsın diye iki pit stop ve farklı hamur zorunluluğu getirildi. Bu yarışta yine Imola'daki gibi en yumuşak lastiklerle gelinmişti. C6 yumuşak skaladaydı. Ve start anında Norris'in blokajını gördük ki Leclerc Norris'i bu sefer zorluyordu. Tünelden önceki virajda Bortoleto Antonelli'yi geçmişti. Bir viraj sonrası ise Antonelli tekrar yerini geri alıp Bortoleto önde yerini aldı. Fakat Bortoleto gidecek yer olmadığı için bariyerde ufak bir temas yaşadı. Fakat yarışa devam edebildi çünkü çok büyük bir hasar yok. 9. tura geldiğimizde ise ilk sarı bayrak çıkmış oldu. Gasly ön süspansiyon kırmıştı. Ve işin tekrarını izlediğimizde Yuki'ye çarptığını gördük.
Briatore Alpine yükseliş derken bunu dememiştir umarım. Ardından sarı bayrak ile ilk pitler çıktı. Sauber'ler, Tsunoda, Bearman ve Colapinto ilk pitlerini yapmışlar. 15. tura geldiğimizde ise büyük bir takım oyunu gördük. Hadjar pite geldi. Lawson ise diğerlerini arkasında tutarak Hadjar'ın tekrar aynı yerde çıkmasını sağladı. Arka taraflar erkenden pite girerken ön taraflar daha temiz bir yarışa başlamışlardı. Aslında ön kısım için bu büyük bir avantaj. Hadjar da pitten kullanılmış lastiklerle çıkmıştı. İlk pitinden 5 tur sonra tekrar pite girdi ve 0 set sert hamurlar takmıştı. Ve yarışı 7. sırada devam ediyordu. Pit stop'ini bitirmişti ve güzel bir stratejiyle yerini korumuştu. İlerleyen turlarda Verstappen'in ne kadar sinirlendiğini gördük. Aracının tıpkı 1972 Monaco Grand Prix'teki gibi vites geçişi olduğunu gördük. Daha sonra ise Mario Kart göndermesi yaptı ki bu herif muhtemelen F1'in manyağı olduğu kanıtlıyor. Gerçekten manyak. Herif geçen hafta F1 filmi gösterim vardı. Yani bütün herkes gösterime giderken herif evde oturup iRacing ve Avrupa final maçını izliyordu. Gerçekten kafayı yemiş. <laughs> Neyse yarışa dönelim. Alonso'nun telsizden çok zorlandığı gördük. Ona biraz daha kendi zorla dediklerinde zaten zorluyorum diye bağırmıştı. Ve 38. turda aracından duman çıktığını gördük. O da aracı güvenli bir yere çıkarak güvenlik aracı çıkmasını engelledi. Hani hangi yarışçı pit için güvenlik aracı bekliyorsa bu DNF olanlar bunların olmasına engel oldu. Ve 50. tura kadar çok bir şey yaşanmadı. 50. turda çok garip bir olay gördük. Russell artık ön tarafa yetişemediğini fark etti ve 10. viraj Novel şikanında şikanı kesip Albon'un önünden geçti. Yerini geri ver denmesine rağmen vermedi. Başta 10 saniye olan cezamız Russell'ın cezayı ben veriyorum ya da ceza umurumda değil tarzı söylemlerinden dolayı 20 saniye çıktı. Bir tur sonra Antonelli de aynı şeyi yaptı fakat Albon'a yerini geri verdi. Verstappen'in lider olduğu sekanslarda yani 60. turlardan sonra Norris'in artık trafiği geçtiğini ve tek rakibinin Verstappen olduğunu gördük. Ve Red Bull pit ekibi maalesef bu pit stop konularında çuvalladı. Aslında sıkıntı pit duvarında değil, ikinci pilotlarında. Çünkü Yuki eğer Verstappen'e yakın olsaydı onlar da aynı V-Carp'lar gibi birbirlerine destek çıkabilirlerdi. 64. tur civarı Norris Verstappen'e doğru farkı kapatırken Leclerc de Norris'e doğru farkı kapatıyordu. Tıpkı geçen seneki gibi McLaren'lar ve Ferrari'ler peş peşe gidiyordu. Norris ön tarafa doğru yetişmeye çalışırken Leclerc de tempoyu arttırdığı için ona yetişiyordu ve farkı çoktan kapatmıştı bile. Hatta Leclerc Piastri'ye 2 saniye fark açmıştı. Hatta Norris'ten çok garip bir telsiz konuşması duyduk. Piastri nerede yetişsin ve Leclerc'e baskı kursun dedi. Tabi baskı kursun kurmasına Monaco Leclerc'in mekanı yalnız Norris. Tam geneliniz orada takılıyor olabilir. İşte Verstappen'dir, Norris'tir, Sainz'dir, hani hepiniz Monaco'yu biliyorsunuz ama Leclerc orada doğan bir çocuk. Ardından 78. tura doğru yani son turumuzda Verstappen'in pite girdiğini gördük. İki pit stop yapmayan, yani ön taraftan iki pit stop yapmayan tek kişi Verstappen'di. Onun da pite girmesiyle beraber Norris'in bir hayali gerçekleşmiş oldu. Monaco'nun dar sokaklarında F1 aracı ile yarış kazanmak her pilotun hayalidir. Yani ne kadar iki pit stop yapın da deseniz zevkli olması için en az 5 pit stop falan yapılması gerekiyor. Sabahleyin F2'de ve Porsche yarışlarında ilk turlarda büyük olay yaşanmıştı fakat F1'de büyük olay görmedik. Araçların büyüklüğü maalesef ki geçişleri engelliyor. Geçiş olmayınca seyir zevki düşüyor ama ne yaparsın, bu sporda yeteneği parası olan konuşuyor. Özetle hızlı araç her şeydir. McLaren'lar bunu bize göstermiş oldular. Pit stratejisi ise bu işin tuzu biberi sadece. Ve Lando Norris 6.
winini kazanmış oldu Monaco'da. Yani bu haftada bizim gibi garibanlar yerine zengin bebelerini eğlendiler. Umarım daha sonraki normal pistlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın.